Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. 19 Mart 2024 tarihine kadar online başvuru yapabileceğinizi belirtmek istiyorum. Herhangi bir şekilde mülakat olmayacaktır. Doğrudan puan üstünlüğüne göre bir atama olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörlüğü tarafından birçok dalda atamalar mevcuttur. Şimdi elimizden geldiği kadarıyla bütün alımları ve atamaları zaten derleyerek, toplayarak sizlere sunmaya gayret gösteriyoruz arkadaşlar. Lütfen sizler de yapacağımız diğer bütün çalışmaların haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, öncelikle hangi dalda atama olacak onun bilgisini vereyim. Büro personeli İİBF mezunu yoğunlukta olmak üzere ve 35 yaşını doldurmamış olan kişiler başvurusunu yapabilecektir. Ve 3 puan türünden en az 50 puan istiyor. 2022 KPSS puanı geçerli olacaktır. Diğer bir atamada ise destek personeli kaloriferci temizlik görevlisi ataması olacaktır. Ve 94 puan türüyle 35 yaşını bitirmemiş olmanız ve MEB onaylı sizlerin sertifika sahip olmanız gerektiğini yazmış durumda. Temizlik görevlisi ataması olacaktır. En az 50 puan istiyor burada yine. Bunun haricinde erkek kadın alımları ayrı ayrı verilmiş durumda. Elektrik elektronik teknikeri ataması mevcuttur. Bunun da yine tabii ki de elektrik elektronik mezun olması şartı mevcuttur. Diğer bir atamada ise bilgisayar teknikeri, elektrik teknikeri, inşaat teknikeri, harita teknikeri, iklimlendirme ve soğutma teknikeri, ziraat teknikeri, elektrik elektronik teknolojisi, sıhhi tesisat, iklimlendirme ve soğutma teknisyen lise düzeyinde atamalar mevcuttur. Koruma ve güvenlik görevlisi ataması olacaktır. Güvenlik, güvenlik ve koruma gibi bölüm mezunları ancak başvurabilecektir. Makine mühendisi ataması mevcuttur. Elektronik mühendisi, inşaat mühendisi, bilgisayar mühendisi, laboratuvar sağlık teknikerlerinden radyoloji, protez ortez, diyaliz, anestezi, tıbbi sekreter ve hemşire lisans mezunu ataması mevcut olacaktır. Sizler başvurularınızı 19 Mart tarihine kadar yorum kısmına sabitlemiş olduğum link üzerinden rahatlıkla hem bu PDF'e hem başvuru linkine ulaşım sağlamış olacağınızı belirtmek istiyorum. Linki yorum kısmına ayrıca sabitlemiş olacağım. Buradaki maaş durumları arkadaşlar yine en az en düşük memur maaşı almış olacaksınız. Tabi bazı branşlarda memur maaşının bir hayli üzerinde. Örnek verelim. Teknikerler en düşük memur maaşı değil, onun biraz daha üzerinde. Mühendisler en düşük memur maaşı değil, onun üzerinde. Destek personeli, koruma ve güvenlik görevlisi ve büro personeli, yani masa başı memurlar 33 ile 34 bin lira arasında bir maaş alabileceğini de belirtmek istiyorum arkadaşlar. Lütfen uygunsanız başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.